Evet, İkizler Burcu'nun beş Aralık'ta on üçüncü derecesinde gerçekleşecek olan dolunaya devam ediyoruz efendim. İkizler Burcu'nun on üçüncü derecesinde ayın tam karşısında gerçekleşecek olan bu dolunay gerçekten, e, bizim için bir arınma içerir. Gerçekten görünür olmayı içerir, iletişimle ilgili bilgileri bize iletir, getirir ve bu konularda bize bir, e, destek sağlar. O nedenle bu dönem eğer bir fikre sıkı sıkıya bağlı isek ve bundan kopamıyorsak, e, ve bunu da başaramıyor isek bunlardan lütfen ayrılalım. Bu dolunay aynı zamanda bize bir arınma getirir. Eğer bu fikirden uzaklaşır isek yeni fikirler, yeni kapılar, yeni düşüncelere odaklı olursak bunlar bizim için daha iyidir. Bu dolunay aynı zamanda hem zihinsel hem duygusal biraz, e, dağınık olabilir. Yani duygularımız dağınık olabilir. Aynı zamanda sınırlamayı, gerçekleri görmemizi sağlar bu dolunay bize. Ve kafa dağınıklığı, bilinç bulanıklığı yaratabilir. Süper bir dolunay olduğu için uykusuzluk sorunları olabilir bu dolunayda. Onun için çok dikkatli olmamız gerekir ve bize bir takım yüzleşmeleri de getirir. Bu arada büyük üçgen biliyorsunuz, büyük su üçgenin olması da, olması da bize duygusal bir kalkan oluşturacak. Gerçekten duygusal alanda sezgilerimiz, duygularımız çok güçlü olacak. Bu dönemde gördüğümüz rüyalar bize rehber olabilir. Bunlar hayatımıza, e, yansıyabilir. Aynı zamanda hayal kırıklıkları da yaşayabileceğimiz bir dönem olabilir. Aynı zamanda bir taraftan hayal kırıklıkları yaşar iken bir taraftan da zihinlenmeler, zihinlenmede aydınlanmalar olacak. Bu, bu dolunayın en güzel tarafı bu. Bir taraftan bizi sınarken bir taraftan da aydınlanmayla, arınmayla ve bir takım desteklerle bizi ödüllendirecek. İçsel bir rehberlik, e, yaşayabiliriz. Sezgilerimiz çok güçlü olacak. İletişimde güç alanları çok fazla olacak ve bu bize çok güzel imkanlar sağlayacak. O nedenle bu dolunay bizim için çok kıymetli. Duygularınıza çok değer verin efendim. Eğer bir ilişki size hitap etmiyor ise lütfen, engel oluyorsa bu dolunayda lütfen bu ilişkiyi sonlandırıp yeni ilişkilere kapı açın. Yeni ilişkiler kapıda. Bu dolunay aynı zamanda size yeni ilişkiler getirebilir. Bu dolunay